Bilmek Gerek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyadaki en kötü yemek videolarını derledik. Videoya geçmeden önce videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün göreceğiniz yemekler aynı zamanda o ülkenin kültüründe çok tercih edilip çok sevilen yemeklerden sadece birkaçı. Eğer bu kültüre yabancıysanız bu yemeklere bakmak bile midenizi ağrıtacaktır. İyi seyirler. Yin balığı. Yin balığı diri balık olarak da bilinir. Çin'de servis edilen derin yağda kızartılmış bütün bir balıktır. Bu balık denizden çıktığı gibi canlı bir şekilde servis ediliyor. Canlı bir şekilde dış kısmı temizleniyor ve balık hala hareket ediyor. Balık kafası vücut pişirirken nefes almasını sağlamak için ıslak beze sarılır. Bazı Çinli şefler müşteriye tazeliğini kanıtlamak için yemeği bu şekilde pişiriyorlar. Balut. Ördek embriyosundan olan bu yumurta Asya'da yeniliyor. Genellikle bir yumurtasıyla servis ediliyor. Dünyada bazı yerlerde bulunan kötü bir yiyecektir. Ancak açıkçası Filipinler'de gelişmekte olan bir ördek embriyosunu alarak ve daha canlı kaynatarak ve tipik olarak biraz baharatla yenerek bunu bir adım daha ileri götürürler. Acılı sarımsak ve sirke görünür kanatlar ve gagı dahil olmak üzere yumurtanın tüm içeriği tüketiliyor. Böcek ve solucanlar. Derin yağda kızartılmış böcek ve solucanlar genellikle Bangkok, Tayland'da yeniyor. Orta ve Güney Amerika'da, Afrika ve Asya'da dahil olmak üzere dünyanın birçok yerindeki kültürlerde ortaktır. Yenen böceklerin bazıları bambu solucanları, güveler, cırcır böcekleri, akrepler ve dev su böcekleri. Bugün gelişmiş ülkelerde böcek yeme nadirdir. Ama Latin Amerika, Afrika ve Asya'nın birçok gelişmekte olan bölgelerinde hala yeniliyor. 1000 yıllık Çin yumurtası. Yumurtaları kül tuzu karışımında koruyarak yapılmış kireçli pirinç delikleri süreç boyunca birkaç hafta veya ay boyunca yumurta sarısı, kremsi bir kıvamda ve kükürt ve amonyak kokusuyla koyu yeşil ila gri renge dönüşürken beyaz tuzlu veya az aromalı koyu kahverengi yarı saydam bir jöle haline gelir.
Smalahove, Norveç'in geleneksel yemeklerinden biridir. Füme veya kurutulmuş et olarak da yenir. Noel'den önce dövülen koyun kellesinden yapılan ilave tütsülenmiş veya kurutulmuş Norveç yemeği, başın derisi ve postu yakılır, beyin çıkarılır ve kafa tuzlanır. Bazen tütsülenir ve kurutulur. Baş yaklaşık 3 saat kaynatılır veya buğulanır. Daha sonra orijinal olarak patates püresi ile servis edilir. Daha küçük domuz tipik olarak fakirler tarafından yenilirdi. Ancak bugün bir incelik olarak kabul ediliyor. Boğa testisleri. Batı'da büyük bir hayvanın pişmiş testisleri popüler bir yemektir. Her gün yenecek bir şey değildir. Farklı isim altında biliniyor. Montana Tender, Cowboy Caviar ve Calf Fries. Testisleri tipik olarak gençliğinde çıkarılır. Böylece daha az erkeksi ve daha az agresif olur. Testisleri kesilir ve sonra bir kova suya atılır. Ama kase hadım edildikten sonra testisler arıtılır. Testisleri soyulur, yıkanır, biraz un içinde yuvarlanır ve daha sonra yemek için kızartılır. Kan pıhtı çorbası, kan sosu ya da bilinen adıyla siyah puding. Juka, bütün bir tavuk, ördek veya kaz etinden ve iyi bir büyüklükte kanla dolu bir kaptan oluşan bir çorbadır. Biraz ot ve biraz arpa ile birlikte haşlanıp kara ekmekle yenir. Kan birçok Avrupa ülkesinde popüler bir yemektir ve çeşitli şekillerde yenir. En yaygın olarak bahsedildiği gibi sosis. Ancak İskandinav ülkelerinde bazen bir tarafı rengi eti olan kanlı krep olarak da servis edilir. Genel olarak Litvanya yemekleri çok zengin ve son derece iyidir ve ulusun obezite oranları çok düşüktür.
Çürük köpek balığı. Kokmuştan bahsetmişken İzlanda ulusal yemeği iyileştirilmiş, çürümüş köpek balığı aşırı derecede kokuşmuş. Grönland köpek balığından yapılan hakarl, çiğ yenildiğinde zehirlidir ve yendiğinde iyi derecede saftır. İzlanda'da yüzyıllardır fermente edilmiştir ve hatta İzlanda'da destanlarda geçmektedir. Grönland köpek balığının dokuları, idrar denilen o iyi bilinen incelikte de bulunan bir bileşik olan büyük miktarda amonyak bakımından zengin üre içerir. Ve bu yeterince kötü değilse korku, köpek balığını tedavi ederek ve ardından keskin, çürüyen lastik gibi et parçalarını kesmeden önce birkaç ay çürümesine izin vererek çoğalır. Hakarl yiyen bazı kişiler bunun dünyadaki en acı yiyecek olduğunu söylüyorlar. Fareler, Antik Roma'da dorms, özel bir incelik olarak kavrulurdu. Romalılar onları glarium adı verilen özel bir pişmiş toprak kavanozda büyüttüler. Vahşi doğada fareler tüm kış boyunca kış uykusuna yatar. Karanlık tutulan glariumda fareler bütün yıl kış uykusuna yatıp şişmanlarlar. Gerçekten şişman olduklarında içleri fındıkla doldurulur. Bal ve baharatla kavrulurdu. Genellikle meze olarak servis edilirdi. Bugün Slovenya ve Hırvatistan'ın bazı bölgelerinde yabani fareler hala avlanmakta ve yenmektedir. Bir incelik olarak kabul ediliyor. Diğer yerlerde ise birkaç lokma ekmek arasında servis edilen basit bir atıştırmalıklardır. Bugün sizlere dünyadaki en kötü yemek videolarını derledik. Eleştirinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan diğer ilginç videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.